Merhaba sevgili dostlar, videoya geçmeden önce sizlere ufak bir duyuru yapmak istedim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şu anda kanalımızda iki bin beş yüz V P çekilişimiz halen daha devam ediyor. Katılmak için kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek ve son videonun yorumlar kısmına çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli olacaktır. Arkadaşlar kesinlikle abi bana çıkmaz, ee, ben gene katılayım şansımı deneyeyim, İşte bana bu zamana kadar bir şey çıkmadı demeyin. Ee, şans sizden yana olsun. Hepiniz davetlisiniz, seviliyorsunuz. Herkese selamlar dostlar, ben Swecy hepiniz yepyeni video hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz aleminiz yerindedir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber İyon operatör versus Delipop operatörün karşılaştırmasını yapıyoruz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce ee, çekilişimizin bitmesine son bir gün kaldı, bilginiz olsun. Şu anda kanalımızda hali hazırda bir iki bin beş yüz V P çekilişi var. Katılmak için arkadaşlar kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek ve arkadaşlar son videonun altına yorumlar kısmına çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Son bir gün kaldı. Katılmanızı öneriyorum, bilginiz olsun. Abi bana çıkmaz gibisinden şey yapmayın, şansınızı kötülemeyin, belki çıkar. Bu tamamen şans meselesi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mutlaka ve mutlaka iki bin beş yüz V P çekilişine katılmayı kesinlikle unutmayınız. Evet arkadaşlar, şimdi Delipop operatörümüzü elimize bir aldık. Arkadaşlar bu arada Delipop operatörü şu anda geliştiremedim daha. Ee, çünkü yağmacı operatör var, Delipop var, Ejder var. Tek Ejder'i geliştirebildim. Şu anda e, Delipop'u geliştiremedim. Kusura bakmayın o yüzden. Ama arkadaşlar e, Poligon'dan sonra diğer animasyonların hepsini göstereceğim. Bilginiz olsun. Hani sıkma animasyonu olsun, e, bitiriş animasyonu olsun. Elimden geldiğince tüm animasyonları göstermeye çalışacağım. Şimdiden teşekkürler anlayışınız için. Evet şimdi arkadaşlar şöyle Delipop operatörümüzü elimize bir aldık. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Delipop operatörle Ejder operatörün karşılaştırmasını yapmıştık. Ee, yaklaşık nereden baksanız iki hafta önce veyahut da bir buçuk hafta önce falan yapmıştık. Ee, bu arada arkadaşlar adım adım yavaş yavaş bin aboneye doğru gidiyoruz. Destek vermek amaçlı kanalıma abone olup ve bildirimleri açarsanız en büyük desteği bana bu şekilde vermiş olursunuz. Yakın zamanda arkadaşlar yayınlara da başlamayı düşünüyorum ve kendime bir Discord sunucusu açmayı planlıyorum arkadaşlar. Çok efsane büyük çekilişler sizleri bekliyor, bilginiz olsun. Elimden geldiğince sizlere bolca V P vermeye çalışacağım. Hele ki arkadaşlar canlı yayınlarda çok efsane olacak. O yüzden bildirimleri açarak her şeyden anında haberdar olabilirsiniz. İyi ki varsınız. Şimdi arkadaşlar şöyle Delipop operatörümüzü bir sağını solunu inceleyelim. Gayet güzel bir görünümü var. Ee, hem sade hem de böyle insanın pek fazla dikkatini dağıtmıyor. Ee, aslında pek sade sayılmaz ama ciddi anlamda Ee, bana göre arkadaşlar Ejder operatörden sonra en çok sevmiş olduğum operatörlerden bir tanesi Delipop operatör. Ee, siz de arkadaşlar en çok sevdiğiniz operatör skinini yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve de arkadaşlar karşılaştırmamı istediğiniz herhangi bir silah skini varsa yorumlar kısmına onu da yazmayın. Ee, bu arada arkadaşlar yakın bir zamanda artık gameplaylere başlamayı düşünüyorum. Zamanı gelmedi mi sizce? Yorumlarda onu da belirtirseniz çok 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 mutlu olurum sevgili dostlarım, abilerim, kardeşlerim, sağ olun.
Ee, onun haricinde arkadaşlar ee, güzel bir görünüm var dediğim gibi. Ben bunun sarı rengini kullanmayı tercih ediyorum. En son rengi olan dördüncü rengini kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. E, çünkü benim bayağı bir hoşuma gidiyor o renk. E, bu rengi pek sevmiyorum. Tabii ki de birazcık zevk ve renk meselesi, her videomuzda söylediğimiz gibi. E, bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum ki size. E, biliyorsunuz Phantom skinlerini komple bitirdik. Arkadaşlar şöyle bir plan var aklımda. E, tüm Phantom skinlerinin hepsinin karşılaştırmasını yapmak istiyorum. Sizce nasıl fikir? Hani tüm Phantom skinleri, örnek vereyim mesela İyon Phantom olsun, Delipop Phantom olsun, Asil Phantom olsun, Plastik Phantom olsun, Oni Phantom olsun. Toplam beş tane arkadaşlar bitiriş Phantom'lar var biliyorsunuz. Yani özellikleri olan Phantom'lar. Hepsini birlikte, hepsiyle birlikte arkadaşlar şöyle güzel bir video yapmak istiyorum. E, sizce ne dersiniz? E, eğer ki bu seri tutarsa arkadaşlar Ejder Vandal'la da aynı şeyi yapabilirim. E, aklımda bu ne zamandan beri var, sizlere de bir sormak istedim. Sizin de bir fikirlerinizi almak isterim arkadaşlar. Onun haricinde Delipop operatör alınır mı, alınmaz mı? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben. Ee, bana kalacak olursanız, tabi tekrardan söylüyorum, üstüne basa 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 basa. Arkadaşlar tabii ki bu birazcık zevk ve renk meselesi ama benim tercihim size, e, yanlış hatırlamıyorsam Delipop'la Ejder Operatör aynı V P diye tahmin ediyorum. Ejder Operatör almak daha mantıklı. Tabi dediğim gibi arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Bu birazcık zevk ve renk meselesi. Her insanın zevkleri veyahut da renkleri bir olmayabiliyor. O yüzden bu konu birazcık tartışılabilir diye tahmin ede- edebiliyorum. Ee, şöyle mermi değiştirmesi olsun. Dediğim gibi arkadaşlar ben bunu yükseltemediğim için şu anda pek fazla özelliklerini gösteremiyorum size. Ama birazdan arkadaşlar poligondan ölüm maçına geçerken tam orta kısma gelişmiş halinin efektlerini koyacağım, merak etmeyin. Ee, onun haricinde diyebileceğim başka bir şey kaldı mı? Alınır mı alınmaz mı konuştuk. Ee, onun haricinde bir de şunu göstermek istiyorum bir saniye. Şöyle botçuklarımız yanına geldik. Merhaba bot. Şu an gelişmiş olmadığı için e, pek fazla yorum yapamıyorum arkadaşlar. Hani sizlerin de aklını karıştırmak istemem. O yüzden şimdi arkadaşlar hazırsanız sizlerin de pek fazla başını ağrıtmayayım. Hazırsanız şöyle güzelce bir ölüm kalım savaşımıza geçelim. Ondan önce arkadaşlar Delipop Operatör'ün şöyle bir güzelce animasyonlarını izleyelim. Seviliyorsunuz.
Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, kanalımızda bir sürü karşılaştırma videosu var. Gerek Phantom'lar olsun, gerek Vandal olsun, gerek Frenzy'ler olsun. Elimden geldiğince arkadaşlar e, sizlerin isteği üzerine bütün silah skinlerinin karşılaştırmasını yapıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Eğer sizler de çekmemi istediğiniz bir karşılaştırma varsa mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü sizlerin yorumlarını her zaman önemsiyorum. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle aşağı bir inelim arkadaşlar. Buradan da Abdülkadir kardeşime çok teşekkürler, hesabını bana güvenerek verdiği için. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, İyon operatör versus diğer operatörleri çok isteyen e, abilerim, kardeşlerim oluyordu. Fakat ben de olmadığı için sağ olsun Abdülkadir kardeşim de videomuzu görmüş. Discord'dan bana ulaştı. Hesabını verdi. Tekrardan ona bolca selam olsun. Eyvallah kardeşim, çok teşekkürler, canımsın. Ee, arkadaşlar uzun zamandır Delipop bıçak versus yağmacı bıçağı istiyorsunuz. Farkındayım bunun. Ee, fakat bende yağmacı bıçak var. Delipop bıçak olmadığı için çekemiyorum. Bilginiz olsun ama en yakın zamanda o da gelecektir. Aklınıza bulunsun. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle İyon operatörümüzü elimize bir aldık. Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar, şunu kapatayım bir saniye. Şöyle kapalı. Biliyorsunuz ki arkadaşlar diğer operatörleri karşılaştırmıştım. Gerek yağmacı olsun, gerek ejder olsun, gerek yağ, e, ondan sonra Delipop olsun. Tüm operatörleri karşılaştırdım. Geriye galiba bir tane şey kaldı. Yer çekimsel uranyum noro ateşleyici operatör kaldı. Onu da bulabilirsek çok güzel olacak. Yani komple arkadaşlar operatör serisini tamamlamış olacağız. Komple çekmiş olacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi nereden baksanız şu anda Phantom'ların tüm serilerini bitirdik. Hani tüm Phantom skinleriyle diğer Phantom skinlerinin karşılaşmasını yaptık. Arkadaşlar bu arada e, şu anda kanalımızda iki bin beş yüz Valorant puan çekilişi var. Katılmadıysanız e, bu videoyu beğenerek ve bu videonun arkadaşlar yorumlar kısmına çekilişe katılıyorum yazarak ve kanalımıza abone olarak iki bin beş yüz Valorant puan çekilişimize katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Katılmayı unutmayın arkadaşlar. iki bin beş yüz V P çekilişimiz var. Bilginiz olsun. Evet, şimdi çok konuştum, farkındayım. Kusuruma bakmayın, özür dilerim sizden. Evet, şimdi şöyle gidelim şuraya poligonumuza. İyon operatörümüzü deneyelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle ee, çok sade bir tasarımım var böyle. Bunu aynı şeyi Phantom'larda da söylemiştim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki İyon Phantom'da da söylemiştim. Demiştim ki hani diğer Phantom'lara kıyasla daha sademsi bir e, şekli şükülü var demiştim. Aynı şey arkadaşlar İyon operatörde var, operatörde de var mesela. Konuşamadım, kusura bakmayın. Allah'ım ne oldu bana? E, hem sade biraz böyle hem de arkadaşlar şekilli şukullu. Hani mermi değiştirmesi olsun, şu ortada çıkan böyle efektler mefektler olsun, sıktığımız zaman çıkan böyle duman efekti olsun, e, ateş efekti olsun. Hepsi benim bayağı bir hoşuma gidiyor ciddi anlamda.
Hani e, onun haricinde diyebileceğim başka bir şey. Ee, dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Çok sademsi böyle bir şekli var. Ee, bu da arkadaşlar biliyorsunuz Ejder Operatör çok dikkat dağıtabiliyor aslında. E, tabii insana göre değişiklik gösterebiliyor. Zevkler ve renkler tartışmaz arkadaşlar. Birazcık e, sademsi bir yapısı var. Diğer operatörler gibi değil mesela. Delipop gibi değil, Ejder gibi değil, Yağmacı gibi değil. E, sademsi normal bir operatör aslında. Hani sadece böyle oyuna odaklanmak isteyenler için alınabilir, kullanılabilir diyebilirim. Ya ben de mesela arkadaşlar şu huy var. Hani dikkatimi dağıtacak bir şeyle oynayamıyorum mesela ben. Yani örnek vereyim, şu Uğur'dan bile mesela benim şu an dikkatim dağılıyor. Yani şu Uğur'dan bile düşünün yani o kadar e, tikli bir insan diyebilirim kendime. E, onun haricinde alınır mı alınmaz mı konusuna gelecek olursak arkadaşlar iyon operatör bence alınır. E, çünkü niye alınır? Ejder operatör, operatörden daha ucuz, Delipop'tan daha ucuz. E, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar bin yedi yüz yetmiş beş Valorant puanı. İyon ve e, yerçekimsel uranyum noro ateşleyici operatör. Bir de yağmacı operatör de galiba bin yedi yüz yetmiş beş Valorant puanı. E, arkadaşlar mutlaka çekilişe katılmayı unutmayın, bilginiz olsun. iki bin beş yüz Valorant puan çekilişinize, çekilişimize. E, umarım ihtiyacı olan bir kardeşime çıkar. Onun haricinde alınır mı alınmaz mı konuştuk. Özelliklerini konuştuk. E, güzelliği bana göre gayet iyi bence. Hani bir operatör skin'ine o kadar çok para vermek istemiyorsanız arkadaşlar kesinlikle iyon operatör alabilirsiniz. Çünkü bayağı bir hoş. Görüntüsü olsun, yapısı olsun, sadeliği olsun. Hani zaten benim de en çok hoşuma giden bu yapısı arkadaşlar sadeliği bence ya. Hani diğerleri gibi mesela böyle çok e, dikkat dağıtmıyor. Bayağı bir sade, hoş yapısı var. Evet arkadaşlar, sizlerin de pek fazla başına atmak istemiyorum. Şimdi hazırsanız şöyle güzel bir ölüm kalım savaşımıza gidelim.
Çıktı. Temizlendi.
Brimstone indi. Gömüldü. Mevta. Uyusun da büyüsün. Boyut gezgini düştü. İş tamam.